Merhabalar Migros. Ee, şimdi Migros'u bayağı oldu galiba bir videosunu yapmayalı. Tam hatırlamıyorum en son. Hatta bir kontrol edeyim. Evet, otuz bir Ağustos'ta bakmışım. Yani neresi şurası. Şu mumdayken bakmışım. Yukarıda bir direnç vardı. O varlığını yirmi bir elli kadar sürdürmüş. Aşağıda yani otuz yedi otuz altı civar-, civarlarında desteğini bulmuş. En sonunda da gördüğüm kadarıyla tüm ortalamanın üstüne kendini atıp yeni bir yükselen akıma doğru, e, çevirmiş hareketini. Şimdi kısada tabii buna iki saat daha sağlıklı olur aslında şu kısada ama gerçi bu kadar gün de az değil. E, şu trend takip edilebilir. Yani bu hafta içi için en kötü kırk lira, kırk lira yirmi kuruş, işte kırk otuz, kırk ellilerde kapanış yaparsa olumludur. kırk lira on ikide elli gün hem elli günün üstünde kalmış olur hem yeni trendine uymuş olur. Tabii, e, yukarıda bunda bir kırk üçte böyle bir direnç var. kırk üç seviyesine yakın. E, direnci orası. Şimdi zamansallıkla devam ederse iş, yani trendten kopmaz da, e, zamansallık boyutunda kırk üç elli altıyı yirmi sekiz Ekim'de, yani Ekim'in sonuna doğru, e, kırar diye gözüküyor. Tabii trendi bozmazsa, aşağı salmazsa. Ama tabii ters durumda, trendin kırılması durumunda döneriz. otuz yedi veya altında biraz avans veririz. otuz altı altmış altı, yani oradaki yoğunlaşmaya Fibonacci, e, sıfır iki yüz otuz altıdaki şu yoğunlaşmaya döner bakarız. Yani hareketin oraya olması da trendin kırılması durumunda şaşırtmaz. Dolayısıyla stop koyacak, kar alacak varsa ona göre yukarıda kırk üçlere, aşağıda, e, yani trendi takip edip siz de çekin bu trendi. Açın aracı kurum ekranından veya TradingView'dan, e, çekip bakabilirsiniz. otuz dokuzlar, kırklar, kırk birler buralarda. Buranın biraz aşağısında belki kar almak için bir nokta belirlenebilir. E, akım yukarı ama, e, tabii stokastik biraz böyle yukarı gitmiş. İşte bir kar satışı da demeyelim biz buna da. Ufak düzeltmeler mi diyelim, biraz isteksizlik mi diyelim, o tür bir hareket var. Ee, bunun dışında söylenecek bir şey yok. Bir özel bir formasyon yok diyelim. Özel bir formasyon da yok. elli gün desteği de burada tabii ama çok yakın yani elli gün desteği. Onu söyleyeyim size. Yani buraya elli günü kalkıp da stop koyarsanız boşu boşuna da stop etmiş olursunuz. kırk lira on sekiz kuruşta zaten kırk kırk sekiz gün içi hareketleri biraz, e, daral, dar gidiyor yani. Aslında bugün fena değilmiş. kırk bir yukarıda, işte kırk aşağıda açılmış bu kağıt. kırk seksenden kırk bir ona bir otuz kuruş prim yapmış. yüzde bire yakın sıfır doksan sıfır seksen bir prim yapmış gördüğüm kadarıyla. Ama hacimde bir şey var. Ee, isteksizlik, bir ölülük var. Yani kağıdın üstünde ticaret çok dönmüyor. Ee, yani yükselen akımlarda biraz daha hacimli olsa trendde tutar diye düşünüyorum. Hacim artarsa, yani ticareti artarsa trendde tutar belki ama kısıtlı hacimler kağıdı Ne kadar götürür e, onu bilemiyorum. Biraz zor. Hacim yükselirken hacim çok daha iyi oluyor. Yani düşerken tamam, hacimler azaldığı zaman istediğimiz o yani hacim az olsun düşüşlerde ama yükselişlerde böyle bir hacim, bir işlemde böyle bir artış görmek iyidir diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında da söyleyeceğim bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Burada yirmi günü de baz alabilirsiniz. yirmi gün e, otuz dokuz altmış altıda onu da söyleyeyim. Hiç trend çekmeyip yirmi gün e, baz alınıp yirmi gün üstündeki hareketlere de olumlu olarak yorumlanabilir ve orada kaldıkça da yukarı hareketini zaten sürdürür. Hepinize iyi akşamlar.